Selam arkadaşlar, e, mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir mutfağım var tabi biliyorum. Bugün bir günlüğüne deney maman alıyoruz. E, ve bir birazcık suyumdan içeyim.
Elə mənə qallaşam. Qızım qapıya zada var, buradan yolda belə
Neyse arkadaşlar, karşımda gördüğünüz gibi bayağı sıvı şey var. Sıvı ürünler var. Bunlarla saçlarımı boyayacağım. Saçlarımı açıp geliyorum. Daha güzel gözüksün. Arkadaşlar saçlarımı açtım, böyle oldu. Ee, inşallah kıyafetimi falan dökmem. Böyle on on beş tane böyle sıvı ürün var. on falan tane olur. Tam tamına arkadaşlar on tane ürün var. Şimdi bunlarla saçlarımı boyayacağım. Şeyde görmüştüm böyle e, Toca Life'da bütün sıvı ürünlerle saçlarımızı boyayabiliyormuşuz. Böyle bakın, elimize kaldırdığımızda şöyle dökülüyorsa onunla saçlarımızı boyay boyayabiliyormuşuz. Ben sadece e, arkadaşlar on bir tane ürün var arkadaşlar. Neyse. Ben sadece sadece bu bununla işte bunu biliyordum. Hani bütün akan ürünleri yapabiliyormuşuz. Hadi başlayalım. Ee, arkadaşlar ilk klasiklerle başlayacağım. Kırmızı oldu. Yani hiç de şaşırılacak bir durum değil. Ben nasıl bunlara şaşırmak istiyorum. Ne renk olacak saçım? Zeytinyağını ben bilmiyorum. Ah, ne güzel oldu lan saçlarım. Çok güzel oldu bu siyah. Ee, arkadaşlar ben bu zeytinyağını bilmiyordum. Bu arada mutfağım nasıl yani <clears throat> varsayalım bu ürünler yok burada, bu şeyler. Çok güzel bir Pinterest mutfağı. Pinterest'ten görmüştüm mutfağı. İnanıl İnanılmaz güzel bir mutfaktı. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Niye böyle oluyor bu? Şimdi üçüncü ürünümüz bu çamaşır deterjanı. Ana renk güzel ama yakışmadı. Hiç yakışmadı. Pembeden umutluyum abicim. Bu ne lan? Çok kötü. Şu kahveyle yapacağım. Filtre kahve. Oğlum filtre kahve bu. Karamel macchiato mu bu? Oğlum bu ne saç lan? Neyse. Tuvalet çözücüyle. Lavabo çözücüyle bakacağım. Klozet bu bu arada. Klozet çözücü. Bu ne saç lan? Domestos'a benziyor. Bu e, yumuşla yapacağım. Renk krema rengi. Çok güzel. Severim krema rengini. Ama gel gelelim hiç yakışmadı. Böyle e, yumuşatıcıyla yaptım. Renkler muhteşem. Ama yakışmıyor. Ah, bu mor renk hastasıyım. Hep sonuncu yapıyorum.
Şimdi bunları bir çöp atıp geliyorum. Şu zeytinyağı kalıyor. Bunlar ikisi de kalıyor. Bu da kalıyor. Böyle yani bunlar, bunlar hepsi gidiyor. Geliyorum şimdi. Canlar. Mutfağım böyle normalde. Arkadaşlar bunu e, düzenli olsun diye arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunu düzenli olsun diye böyle yaptım. Baya güzel oldu bence. E, <clears throat> yani böyle. Şimdi gel gelelim saçlarımızı nasıl yıkayacağız. Hadi gelin gidelim. Bu arada öğrenci evi olduğu için böyle. Arkadaşlar video çekeceğim için, için <clears throat> şey yaptım. Ee, video çekeceğim için bu duşakabinin kabinini çıkardım. Bunun başı çöpürmesi lazımdı. Durun bir dakika. Geçen sefer yapmıştım, bayağı dolmuştu. Niye olmuyor? Niye olmuyor bunun saçı? Ya ol! Arkadaşlar <clears throat> şey değiştirdim. Olmuyor. Bir dakika, birini de değiştir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar hiçbir şekilde olmadı ben ama biliyorum olduğuna eminim. Ee, ne kadar yapmak istesem de olmadı. Ama geçen sefer denediğimde çok güzel olmuştu. Ee, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Ee, bir like atın. Lütfen bir like atar mısınız? Sizleri seviyorum. Cansınız. Sempatika'yı izleyenler yoruma yazsın.